Sülfonamidler en eski geniş spektrumlu antimikrobiyal ajanlardan biridir ve bakteriyel fonksiyon için gerekli olan bakteriyel metabolik enzimleri rekabetçi bir şekilde inhibe ederek çalışırlar. Bu etki mekanizması, geniş bir gram pozitif ve gram negatif patojen yelpazesine karşı büyümenin bakteriostatik inhibisyonunu sağlar. Sülfonamidler idrar yolu enfeksiyonlarını, orta kulak iltihabını, kronik bronşitin akut alevlenmelerini ve ülke dışına seyahat ederken oluşabilecek ishali tedavi etmek için kullanılır. Yaygın yan etkiler arasında mide bulantısı, kusma ve ishal gibi gastrointestinal rahatsızlıkları bulunur. Diğer yan etkiler baş ağrısı ve ışığa duyarlılığı içerebilir. Deri döküntüsü ilk ortaya çıktığında sülfonamidler kesilmelidir.